Cem Yılmaz'ın hastanede çekilen fotoğrafı geçtiğimiz günlerde sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Yüzündeki yorgunluk ve ciddi hali hayranlarını derinden endişelendirdi. Uzun zamandır gözlerden uzak olan ünlü komedyen bu görüntüsüyle herkesi şaşırttı. Bu fotoğrafın ortaya çıkmasının hemen ardından yakın çevresinden sızan bazı iddialar gündeme bomba gibi düştü. İddiaya göre Cem Yılmaz hastane sürecinde oğluna özel ve anlamlı bir mesaj bıraktı. Henüz kamuoyuyla tam olarak paylaşılmayan bu mesajın aslında bir vasiyet niteliği taşıdığı konuşuluyor. Bazı kaynaklar Cem Yılmaz'ın her ihtimale karşı oğluna birkaç önemli öğüt verdiğini aktarıyor. Ancak bu sözlerin detayları gizli tutuluyor. Söylentilere göre Cem Yılmaz oğluna sadece maddi bir miras değil, manevi olarak da bir yükümlülük ve sorumluluk bırakmayı amaçlıyor. Öte yandan bu durum Cem Yılmaz'ın sağlık durumu hakkında da ciddi soru işaretleri doğuruyor. Resmi bir açıklama olmamasına rağmen sosyal medyada birçok hayranı onun durumunu sorgulamaya başladı. Paylaşılan fotoğraf ve dedikodular Cem Yılmaz kötü bir dönemden mi geçiyor sorusunu gündeme getirdi. Cem Yılmaz ve oğlu Kemal'in ilişkisine dair ise daha önce yapılan bazı samimi açıklamalar vardı. Cem Yılmaz oğluyla olan bağını her fırsatta dile getirmiş, onunla zaman geçirmeyi çok sevdiğini belirtmişti. Şimdi ise ortaya atılan bu iddialar baba oğul arasındaki ilişkinin çok daha derin ve hassas bir noktada olduğunu gösteriyor. Tüm bu gelişmeler ışığında Cem Yılmaz'ın hastanede çekilen o fotoğrafı ve oğluna bıraktığı sözler magazin gündeminde uzun süre konuşulacağa benziyor. Henüz doğrulanmamış olsa da bu olaylar Türkiye'nin en sevilen sanatçılarından birinin hayatında önemli bir dönüm noktası olarak görülüyor. Hayranları ve sevenleri Cem Yılmaz'ın en kısa zamanda sağlığına kavuşmasını umut ediyor ve gelişmeleri yakından takip ediyor. Biz de konunun yeni detayları geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.